Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Instagram'a bir tane story atmıştım. Soru cevap yapacağım şeyde işte YouTube'da. Arkadaşlar buradan gelen soruların hepsini notlara yazdım. Şimdi o soruları bizimle beraber cevaplayalım.
Aynen.
Notlara gelelim arkadaşlar. Şöyle buldum, inşallah şey yapmamıştır. Neyse. İlk sorudan başlayalım. Ne zaman tanıştınız? Nasıl tanıştınız? Arkadaşlar biz bu bina yapılalı 2-3 yıl oldu.
2-3 mü?
Baya bir oldu yani. Bunlar ilk önce bu eve kiracı olarak geldiler. Sonra satın aldılar bu evi. Ondan sonra Bedir oldu işte. Ben Bedir'le tanıştım. Aşağı inip top oynardık. Küçüktük daha. İşte öyle tanıştık.
Kısacası 6 yıldır arkadaşız.
6 yıldır arkadaşız. İkinci video, yani ikinci soru. Oğlum şimdi hiçbir şey silmiyor. Heh. Şöyle kaç abonesiniz? Oğlum hiç bakmıyor mu YouTube kanalıma, hiç girmiyor mu?
6.
6 aboneyiz. Nerelisiniz abi? Abim benim. Herhalde sen bizden güçlüsün. Ben Antepliyim. Bedir Adıyamanlı.
Altınşehir.
Adıyaman Altınşehir. Ben Antep merkezliyim. Ama Adıyaman'da oturuyorsun. Abi nerede oturuyorsunuz? Adıyaman'da oturuyoruz. Adıyaman Malazgirt Sokak. Oğlum ben niye evimi söylüyorum? Neyse işte. Ben sizi tanıyorum ha. Biraz kibar olsaydın. Hani? Tamam iyidir.
Aynen.
Tanıman güzel. <laughs>
Aynen. <laughs> Hangi şehirde?
Hangi şehirdesiniz da?
Daha ne? Sanırım.
Herhalde bu Karadenizli.
Aynen.
Biz Adıyaman'dayız. 2 defa söyledim bak. YouTube'dan para alıyorsunuz mu?
Hayır.
Arkadaşlar böyle bir konu vardı. Para alacak mısınız, almayacak mısınız diye bir para var, bir konu vardı. Telefon numarası yazsam, YouTube'u doğrulasam para gelecek. Her görüntülenme başı. Neyse boşver. Onu tam söyleyeyim. Her like gerçekten bir TL mi? <laughs> Arkadaşlar hayır, bir TL değil. Ona işte mizah amaçlı yapıyorlar. Bir tanesi söylemişti işte her like bir TL falan. O günden sonra bu işte şey olmuştu.
Popüler bir laf.
Aynen. Videolarınız hiç kurgu var mı? Yok arkadaşlar, hiç kurgu asla. Kışkırtmalarda falan filan asla yok yani. YouTube nasıl? YouTube iyi bir şey ama gerçekten abone ve like alma çok zor bir şey. Yani emek vermeniz lazım.
Yani
Bakın mesela ne kadar para harcıyorsanız onun 1000 katını alırsınız. Mesela ekipman alın, o ekipmanın şeyi tekrar size geliyor zaten.
Onun parası size geri geliyor.
Evet. YouTube mu yoksa Instagram mı?
Tabii ki de YouTube.
Tabii ki de YouTube. Yani Instagram mesajlaşma amacı falandır filandır.
Mesajlaşma.
Evet.
Muhammed'in dili biraz dönmüyor.
Abi telefon numaranı versene.
Yok daha neler.
Olmaz. <laughs>
Üzgünüz kardeşim.
Bu kanalda en çok Mamo Ünler var. Mamo Ünler. Arkadaşlar benim adım Muhammed ama genelde lakap olarak bana herkes Mamo derler. Ünler de benim soyadım. Yani kanala öyle yaptım. Bu kanalda en çok Mamo Ünler var. Arkadaşlar bu kanal benim tablet üzerine. Daha bunun şifresini almışım. Şifresi bende duruyor. Oha, bir de şifresini söyleyecektim az da. Neyse. Bedir, sen Mamo'yu kıskanıyor mu? Bedir, sana gelmiş soru. Sen Mamo'yu kıskanıyor mu?
Yani bazı bazı zamanlar kıskanıyorum yani havalı hareketlerinde ama çok değil. Ne de olsa arkadaşız.
Aynen arkadaşlar, yani kıskanmaya da gerek yok. Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındayız? Ben 14 yaşındayım. Bedir 11.
10.
10 pardon.
11'ime gireceğim.
11'ine girecek işte, 11'den gün alıyor. Hangi apartmanda oturuyorsunuz? Safa apartmanı. Bekleriz arkadaşlar.
Muhammed, bir de istersen sokak adını falan verek.
Yo yo, onu bulamazlar. Bedir'in kardeşi niye hep bağırıyor? Arkadaşlar bakın, yeter artık. Bedir'in kardeşi ya kendi kafasında öyle işte. Bunun beyni büyümemiş. Bu böyle bir çocuk. Hani biz ona git de diyoruz, biz ara sıra videoyu da durduruyoruz. Safa git bağırma diyoruz falan filan. Bu böyle bir çocuk. Bunu yapmak zorundasınız, çekeceksiniz. Niye hiç kışkırtma gelmiyor? Arkadaşlar kışkırtma yani öyle kolay bir şey değil ki kışkırtma hemen gelsin. Ama gelecek. Bedir'e kışkırtma çek. Lan tamam söyleme, sus. <laughs> Neyse en yakın zamanda gelir belki. <laughs> Şimdi kopya vermeyeyim de. Abi nasıl bir günde 5 tane video çekiyorsunuz? Bak.
Emekle.
Emek arkadaşlar. Bunu hevesi olan yapar. Abi nasıl bir günde 5 video çekiyorsunuz? Bunu arkadaşlar nasıl yapacaksınız?
Yorum yazan bile istese yapabilir.
Kendinizi YouTube'a çok vereceksiniz. Yani gündelik videoya çekmeye bakacaksınız. İşte bir video fikri, yeni yeni oyunlar türeteceksiniz. İşte ben bugün şu oyunu oynayayım, bugün şu oyunu oynayayım. Hep YouTube'u düşünün. Bakın günde hemen ben videoyu çeker çekmez hemen YouTube'a yayınlıyorum. Ve sonra öbür videoyu yayınlıyorum. Onun için şu an benim YouTube videolarımın hepsi aynı yerde. Soru cevap bitmiş. Bitti. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Her like 1 TL. <laughs>
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Bir daha sorularınızı bekleriz. Yorumlara yazın. Ben bir seferkini Instagram'dan aldım. YouTube'da pek kişi tanımıyor. Yapın. Yorum yapın. Gerçekten okuyacağım ve yazacağım. Kullanıcı isminizi de söyleyeceğim. Bay bay.